Uygulama sorusu dört nokta on üç. Şekil dört elli ikideki devreden maksimum güç çekecek R L değerini belirleyin. Yani burayı belirlememizi istiyor. Maksimum gücü hesaplayın. Burayı belirlemek için bunu devreden çıkarırım. A ve B uçları açık devre olur. Bu aradaki R Thevenin ve V Thevenin'i bulmak zorundayım. R Thevenin'i bulmak için bağımsız kaynakları etkisiz hale getiriyorum. Burayı kısa devre yaparım, sıfır volt. Ama bağımlı kaynağı devreden çıkaramam. Böyle bir durumda ne yapıyordum? Bir tane bağımsız gerilim kaynağı ekliyorum ve sıfır diyorum, bir volt olsun. Buradaki I sıfır değerini bulmaya çalışıyorum. Burayı toprağa bağlarsam buranın tamamı bir volttu. Burası sıfır voltsa burası üç V X volt. Burası sıfır, burası kısa devre olduğu için burası da sıfır volt. Artı eksi V X azalma var. O zaman burası eksi V X volt olur. Burada düğüm gerilimlerini uyguluyorum. Buradan çıkan akım eksi V X bölü iki. Buradan çıkan akım eksi V X'ten üç V X'i çıkarıp bire böleriz. Eksi dört V X. Buradan çıkan akım eksi V X'ten bura bir volttu. biri çıkarıp dörde böleriz. Eksi V X eksi bir bölü dört eşittir sıfır. Bunu dört ile genişletiyorum. Bunu iki ile. Eksi iki V X eksi on altı V X eksi V X eksi bir eşittir sıfır. on altı, on sekiz, on dokuz V X eşittir eksi bir. V X eşittir eksi bir bölü on dokuz. I sıfır akımı bu yönde giden akım. Şu yönde giden akım. V X gördüğüm yere de eksi bir bölü on dokuz yazarsam burası bir bölü on dokuz volt olur. Bura bir volt, burası bir bölü on dokuz volt. I sıfır da bu yönde gidiyor. O zaman bir volttan bir bölü on dokuzu çıkarıp dörde bölerim. bir eksi bir bölü on dokuz bölü dört. on sekiz bölü on dokuz bölü dört çarpı bir bölü dört. iki, dokuz, dokuz bölü otuz sekiz. R Thevenin'i buradan bulabilirim. V sıfır bölü I sıfırdı. V sıfır bir volttu. R T, I sıfırda dokuz bölü otuz sekiz amper. Ters çevirirsek otuz sekiz bölü dokuz ohm olarak gelir. dört nokta iki yüz yirmi iki ohm. Şimdi V T H'yi bulmak zorundayım. Maksimum gücü istiyor çünkü. Yine R L direncini ortadan kaldırırım. Bu aradaki eksi artı V T H'yi bulmaya çalışırım. Burayı toprağa bağlarsam burası V T H gerilimidir. Bu kısım açık devre olduğu için buradan akım akmaz. Burası sıfır volttur. Aynı zamanda burası da V T H'dir. Bura toprak olduğu için bura dokuz volttur. dokuz volttan V X çıkarttığımızda bu, bu, geri, bu düğümü buluruz. O da eşittir dokuz eksi V X. V T V'nin dokuz eksi V X'e eşittir. Şimdi bura açık devre olduğu için buradan çıkan akım sadece bu yönde döner. Başka bir yerde gitmez. Buradan giden akım aynı zamanda buradan giden akıma eşittir. Burası sıfırsa bura üç V X'ti. Buradan giden akım V X gerilimini ikiye bölerseniz buradan giden akımı bulursunuz.
dokuzdan dokuz eksi V X'i çıkarıp ikiye bölseniz de yine aynısı gelecek. Aynı akım buradan gidiyor. dokuz eksi V X'ten üç V X'i çıkarıp bire bölersiniz. Eşittir. dokuz eksi V X'ten üç V X'i çıkarıp bire bölersiniz. V X eşittir on sekiz eksi eksi sekiz V X, dokuz V X eşittir on sekiz, V X eşittir iki volt. V X iki voltsa V T H nedir? V T H dokuz eksi V X'ti. V T H eşittir dokuz eksi ikiden yedi volt. V T H'yi de buldum. yedi volt. Ancak bize maksimum gücü sorduğu için P max yedi çarpı yedi, yani V T H'nin karesi bölü dört R T H'den yapıyoruz. yedi çarpı yedi bölü dört çarpı dört nokta iki yüz yirmi iki. kırk dokuz bölü on altı nokta sekiz yüz seksen sekiz. kırk dokuz bölü on altı nokta sekiz yüz seksen sekiz iki nokta dokuz yüz bir watt olarak bulunur.